yine boğaz çakramıza bağlı burnumuzun kanallarını açmaya ve beynimizin iki tarafını dengelemeye yönelik bir nefes çalışması yapacağız. Yogada bu nefes çalışmasının adı Nadi Sudan, yani nadilere yönelik bir çalışmadır. Nadiler, vücudumuzdaki sinir kanallarının Sanskritçe adıdır. Bu çalışma, nefes yoluyla sinir sistemini dengelemeyi hedeflemektedir. Nefes egzersizi esnasında burun deliklerini kapatmak için ellerin aldığı belirli bir şekil vardır. Ama bunun çok da bir önemi yok. Önemli olan sizin bu çalışmayı kendinizi en konforlu hissettiğiniz şekilde yapabilmenizdir. Sağ elimizin baş parmağı ile sağ burun deliğini kapatıyorsunuz ve sol delikten derin bir nefes alıyorsunuz. Daha sonra sağ elinizin orta parmağı ile sol burun deliğinizi kapatıp bir süre nefesinizi içinizde tutuyorsunuz. Sağ elinizin baş parmağı ile kapattığınız sağ burun deliğini açarak içinizde tuttuğunuz havayı tamamen boşaltıyorsunuz. Tekrar sağ burun deliğinden derin bir nefes alıyorsunuz. Sağ baş parmağınızla sağ burun deliğinizi kapatıp aldığınız havayı bir süre içinizde tutuyorsunuz. Orta parmağınızla kapattığınız sol deliğinizi açıp havayı tamamen boşaltıyorsunuz. Yani sağdan aldığınız havayı içinizde tuttuktan sonra soldan boşaltıyorsunuz. Sol burun deliğinden aldığınız havayı içinizde tutup sağ taraftan boşaltacaksınız. Bu çalışmayı yedi kez kendi başınıza tekrar ediyorsunuz.